Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Mini G T markasının Audi R S altı Avant modellerini inceleyeceğiz. İki model inceleyeceğiz. Ee, bir tanesi siyah port bagajlı olan, diğerini de e, açacağım birazdan. Daha önceden muhtelif detaylardan almıştım. Yani muhtelif detayları takip ediyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten bu e, hobiye, bu e, camiaya gönül vermiş kişilerden bir tanesidir. Hem Instagram sayfasından takip edebilirsiniz onu. E, güzel modeller bazen getiriyor, çok uygun fiyatlara veriyor. Onlardan da alabilirsiniz. Instagram sayfasında açıklamalar kısmına yazarım. Paketlemesi bu şekilde arkadaşlar. Şuradan açalım. Kutusu çok şık. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Instagram hesabı Muhtelif Detaylar ve YouTube Muhtelif Detaylar. Onların linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Evet, kutusu dediğim gibi çok şık, çok sağlam, güzel paketlenmiş. Kutunun dizaynı da harika. Kendisine bu arada tekrardan teşekkür ediyoruz sevgili Muhtelif Detaylar. Evet, buradan da bu çıkıyor. R S altı Avant kamuflaj ya da işte böyle silver dijital renkli. Kendisi başka. Kutunun içeriğine iki tane güzel e, yapıştırma sticker'ını koymuş ve güzel günlerde sergileyin diye de kart vizitini koymuş. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok ince hareketler bunlar. Arkadaşlar e, ben yavaş yavaş bunları açarken siz de her zamanki gibi şu aşağıdan çıkan e, videoları beğen, kanala abone ol ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız mutlu etmiş olursunuz. Lütfen videoyu beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi şunu da açayım. Parlaklıkları atalım. Yukarıdan gelen kutuyu çizdik. Yukarıdan inen Instagram sayfamızdan bizi takip edin. Güzel güzel bazen böyle e, hediyelerimiz oluyor. Onlardan yararlanmanızı tavsiye ederim. E, şu yandan çıkan Facebook sayfasından takip edebilirsiniz bizi. Evet arkadaşlar, modellerimiz bunlar.
Ee, Mini G T Audi R S altı Avant Silver Digital Kamuflaj modeli olan iki yüz elli beş numaralı model. Bu da, e, yine Audi R S altı Avant, e, black, yani siyah, metalik siyah, e, ve üzerinde port bagajı olan, e, modelimiz. Şöyle B M W, Mercedes ve çok istisna Porsche modellerinin dışında R S altı benim gerçek hayatta da severek takip ettiğim, hem hayallerimi hem idolümü gerçekleştirmek için en kısa sürede kavuşmayı planladığım bir model. Gerçekten çok seviyorum. O yüzden R S altının bende ayrı bir yeri var. Evet. Bunu söylemiş miydik bilmiyorum. iki yüz elli yedi numaralı. Ha, şunları söylemedim. Şimdi bazı arkadaşlarımız soruyorlar işte sağdan direksiyon nasıl oluyor anlaşılır, soldan direksiyon nasıl anlaşılır. Arkadaşlar left yazarsa bu, e, seri kısmının yanında soldan direksiyon, right yazarsa sağdan direksiyon. Bizdeki modellerin ikisi de arkadaşlar soldan direksiyonlu modeller. Bir tanesini açtık. Diğerini de açalım. Şu R S yazısı yani kırmızı efsane. Ee, lisanslı gördüğünüz gibi. R S benim için çok özel bir araç arkadaşlar. Evet. Hangisinden başlayalım? İlk önce düzden başlayalım. Yani port bagajı olmadan ya da beraber yan yana gideriz. Şunu da çıkartalım. Ya inanın bugüne kadar çoğu modeli inceledim, sizlerle paylaştım ama bu ayrı bir heyecan veriyor. Umarım, eee, güzel bir kalıp ve detaylar iyi olmuştur, iyi çalışılmıştır. Şimdi her zamanki gibi modeli alttan incelemeye başlayalım arkadaşlar. Mini G T Made in China. Egzoz çıkışlarımız var. Çift egzoz ki sesi mükemmeldir R S'in. Ee, jantlar efsane güzel orijinal R S jantı. Gri kamuflaj, metalik gri kamuflaj desenliydi. Ee, soldan direksiyonu buradan görebiliyorsunuz. Altta böyleydi. Başka ön tarafa geldiğimizde şöyle arkadaşlar. Audi'nin o dört halkalı ve öndeki panjuru harika bir şekilde duruyor. Havalandırma yerleri işlenmiş. Far detayları çok güzel. Aynalar metal bu arada. Kapı açma kolları, benzin deposu harika. Bence arabanın ya daha doğrusu modelin arkadan görünüşü daha güzel arkadaşlar. Şöyle ışığı da ayarlayayım.
Baktığımızda R S altı yazısını her yerde görüyorsunuz. Egzoz çıkışları, far detayı, arka difüzörler gerçekten mükemmel olmuş. Station Wagon bir aracımız, söylemiş mi bilmiyorum. Antenimiz gerçekten harika. Şimdi e, Hot Wheels Premium'larda buralarda perçin var arkadaşlar. Sökmek istediğinizde perçini kırmak zorundasınız. Ama Mini G T'lerde vidalı çıkabilir. Şimdi de siyahını inceleyelim. Yani bana göre siyah gerçekte de güzel ama bunun Audi'nin e, esrarengiz renkleri oluyor. Çok alımlı, e, farklı renkler oluyor. R S'te de bence mavi, işte gri olabilir. Cappuccino kahverengi olabilir. Böyle değişik renkler olması lazım ki modeli göstersin. Evet. Yine Mini G T yazımız Made in China. Egzoz çıkışlarımız. Zaten egzozları harika. Yine aynı şekilde R S yazımız, Audi amblemimiz, farlar ve port bagajımız arkadaşlar. Kapı açma detayları, aynalar yine bunda, bunda da mı? Bakayım. Plastik gibi. Evet, bunda plastik arkadaşlar. Ya bunda da plastikmiş ya, ben metal sandım, pardon. Aynalarımız plastik. Bazı model, modellerde metal. Soldan direksiyon. Ee, koltukları harika duruyor. R S'in koltukları gerçekten çok güzeldir. Ya anlatacak pek bir şey yok. Port bagajı çıkıyor mu? Yok. Çıkmıyor. Bunu nasıl yapmışlar? Tam bilemedim. Yapışma mı, vida mı var bilmiyorum. Şu a çıktı. <laughs> Çıktı yani. Evet. Şu bunu buraya yapıştırmışlar. Normalde port bagajda da orijinal arabalarda da arkadaşlar bu şekilde bir tesisat döşeniyor. Üzerine bunları port bagajı koyuyorsunuz. Evet. Şuradan deliklere denk getirelim. Umarım kırmamışızdır ki kırılmadı. Evet. Şöyle. Yani port bagajda ayrı bir hava katıyor modele. Evet. Gerçekten ikisi de efsane. İkisi de mükemmel bir model. Farklı açılardan sanırım bu kırılmadı da ufak bir yapıştırıcısı varmıştı. Onu tabii ki hallettik. Buraya bir, bir nokta yapıştırıcısı, yani daha doğrusu bir ufak bir yapıştırıcı koyacağız. Modellere baktığımızda arkadaşlar jantlardaki farklılıklar var ayrı olarak. Bence gri'nin jantları daha güzel.
Arkadan baktığımızda ise şöyle aynı, bir farklılık yok. Kalıp sonuçta aynı. Sadece jantlar farklı. Önde de yine baktığımızda ise kalıbın aynı olduğunu, renklerden dolayı bazı detayların daha öne, ön plana çıktığını görüyoruz. Evet, şöyle yapıyorlar ya, biz de böyle yapalım arkadaşlar. İki tane R S Avant modelini inceledik. Mini G T Audi R S altı Avant modelini inceledik. Güzel modeller, tavsiye ederim. Ee, tekrardan şu yandan çıkan, aşağıdan çıkanlara uyun. Kanala abone olun lütfen. Bizi Facebook'tan, Instagram'dan takip edin. Yorum yapın, videoyu beğenin arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde daha farklı farklı modellerle karşınıza çıkacağız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.